Evet, iki tane ayakkabımız var. Biri beyaz, biri kırmızı. Bunları temizleyeceğiz. Öncelikle şu beyazdan başlayacağım. Dikkat ederseniz bu biraz daha kirli. Bunu temizleyeceğim. Sonra bununla karşılaştıracağız. En sonda ikisini birlikte temizleyeceğiz. İlk fotoğrafı ve son fotoğrafı birlikte deneyeceğiz. Öncelikle ayakkabının bağcığını komple çıkaralım. Çünkü bağcığı da temizlememiz lazım. Videoyu baştan sona yayınlayacağım. Dikkatlice izleyin. Çünkü temizlerken de bazı hususlara dikkat etmeniz gerekecek. Bir kere daha temizlemiştim. Uzun zaman oldu temizlemeyeli. Ondan dolayı böyle kirli. Hem temizleyeyim hem de bunu özellikle spor ayakkabısı kirli olanlar için, temizlemek isteyenler için de faydalı bir video olur inşallah. Evet, karışımımız şu şekilde olacak. Bir tane kasemiz olacak. Bir tane biraz diş macunu sıkacağız. Yani şu kadar yeterli olacaktır. Karbonat. Özellikle bu işin püf noktası karbonat. Karbonatı muhakkak olması lazım. Yani karbonat diş macunu ya da bir tane de sıvı. Evet. Bulaşık deterjanımızı da koyduk. Ve birazcık, normalde bunu bu şekilde de kür edebilirsiniz ama biraz da ılık su eklerseniz kürünüz daha iyi karışacaktır. Vermeden. Evet, şu üst kısmından başlayalım. Yani etkisini şöyle göstereyim direkt size. Yani ne kadar etkili olduğunu zaten ilk başta görüyorsunuz.
Özellikle diş fırçası kullanıyoruz ki böyle girmeyen, temizleyemeyeceğimiz yerlere dahi rahatlıkla girip temizleyebiliyor. O yüzden diş fırçası kullanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Bu biraz sabır gerektiren bir iş. Çünkü kademe kademe gideceğiz. Evet. İyice temizledik. Sonra da bir bez yardımıyla şöyle siliyoruz. Evet. Aradaki farkı görebiliyorsunuzdur. Hatta şöyle de göstereyim. Yani ilk günkü temizliğine kavuştu. Şimdi ben bunu hızlı bir şekilde tekrar devam edeceğim. Şimdi Ve bezle de silerseniz ayakkabının nasıl temizlendiğini görüyorsunuz. Evet, devam edelim.
Evet. Bu ürünle bu ürün arasındaki fark şöyle daha yakından göstereyim. Şimdi diğerini de yapacağım ama bir de beyaz değil, bir de kırmızıda deneyelim bunu. Evet, yine iki tane aynı ürün ayakkabımız. Yine bunun bağcığını sökmemize gerek yok çünkü koyu renk. Bu tarafa alacağım. Gördüğünüz gibi bu da ikisi de hemen hemen aynı. Sadece şunu temizleyeceğim. Aradaki farkı görelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki aynı ayakkabı bu şekilde. Temizlerken şuna dikkat edin. Özellikle şunu da göstereyim. Bu şekilde temizlerken evet, görüyorsunuz. Bu çıkardığı kir. Bu fırçayı her ayakkabıda en az 5-6 defa temizlemeniz gerekiyor. Yani temiz suyla bunu düzgün hale getirirseniz daha temiz olacaktır. Aksi takdirde bu fırçanın üzerindeki kiri yine buralara sürmüş oluyoruz. Mesela bu beyazlıktan Bu beyazlıktan hoşnut değilsiniz. Mesela şuralarda biraz daha kalmış. Bu şekilde bir daha üzerinden gidin. Yani şu fırçayı temizleyin. Tekrar aynı uygulamayı yapın. Aradaki farkı göreceksiniz. Düzelecektir. Çünkü temizledikçe buralarda ister istemez bu izler kalıyor. Bunların tamamen gitmesi için fırçamızın temiz ve temizlediğimiz yerin tekrar gitmemiz lazım. Evet, tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane ayakkabımız vardı. Altını görüyorsunuz. İkisini de bembeyaz yaptık. Gerçekten ciddi manada beyazladı. Şimdi bunu yaptık ama gördüğünüz gibi ipi burada böyle eski duruyor. Yıpranmış duruyor. Bunu da beyazlatmamız lazım. Bunun için ne yapacağız? Yine aynı kürün içine, yani diş macunu, karbonat, sıcak suyu döküyoruz. Yani çok böyle kaynar da olmayacak su ama. Sonra bunu bunun içine bastırıyoruz. Ve bu şekilde yarım saat, bir saat içinde duracak. Evet, bu bunun içinde böyle bu şekilde duracak. Bunu yarım saat ya da bir saat sonra alacaksınız. Çamaşır suyuyla da katabilirsiniz buna. Sonra bunu durulayacaksınız. Zaten görüyorsunuz kir çıkmaya başladı. Şöyle elimle bastırdıkça su siyahlaşmaya başladı. Bunu da en son bitmiş halini göstereceğim. Evet, iki tane ayakkabımız vardı. Bir beyaz. Değişimi görüyorsunuz. Biri de kırmızı. Şu an ikisi de parlıyor. Bağcıklarını da hallettikten sonra işlemimiz bitmiş olacak. Ayakkabımız gördüğünüz gibi temizlendi. İpten de temizledik. Hemen hemen bu da eski haline geldi. Şimdi ayakkabımızın bir tanesini bağlayalım. Ve ardından videomuzu sonlandıralım.
Bunu buradan belki bunu söktükten sonra bağlayamayan arkadaşlar olabilir. Bunun için nasıl bağlanacağına dair. Bu iki ipin ucu aynı şekilde olacak şekilde kaldırıyorum. Evet, bu şekilde bağlamaya başlıyoruz. İster alttan ister üstten ama mantıklı olan her zaman alttan girmeniz. Evet arkadaşlar, isterseniz son düğümü de şu şekilde atabilirsiniz ama ben o şekilde kullanmadığım için burada bitireceğim. Gördüğünüz gibi ayakkabı hemen hemen eski haline geldi. Hatta şu ön tarafı da parladı. İlginç bir şekilde. Yani şuralarda da yine parlaklık var. Uygulamış olduğumuz karışım aynı zamanda ürünümüzü güzel de parlattı. Hatta böyle yapışkansı bir yüzey de var. Bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.